Kımo'nun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size kıymalı alinazik yapacağız. Dilerseniz bir salata olarak ya da bir akşam yemeği olarak da tüketebilirsiniz. Malzemeler: 2 adet bostan patlıcan, 9-10 adet sivri biber, siz kırmızı biber de kullanabilirsiniz. 300 gram kıyma, 1 adet soğan, 2 tatlı kaşığı salça, 1 çay bardağı su, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 kase yoğurt, 4-5 diş sarımsak. İlk olarak patlıcanları ve biberleri fırın tepsimize koyup 250 derecede iyice közleninceye kadar fırına atalım. Patlıcanlarımız közlenirken, ki bu süre yaklaşık olarak 50 dakika sürecek, biz diğer tarafta sosumuzu hazırlayalım, kıymalı sosumuzu. Kıymamızı bir tavanın içerisinde iyice kavurduktan sonra içine tereyağını koyalım. Biraz parlaklık vermesi için de bir miktar zeytinyağı ve kıymamız iyice kavruluncaya kadar bu işleme devam edelim. Küp küp doğramış olduğumuz soğanlarımızı ekleyelim ve kavurmaya devam edelim. Soğanların da rengi dönmeye başlayınca biberlerimizi ekleyelim. Son olarak salçasını da ekleyip biraz su yardımıyla salçanın iyice erimesini sağlayalım bu karışımın içerisinde. Birkaç dakika daha bu şekilde kavurduktan sonra baharatlarını ve tuzunu ekleyelim. Ocağımızın altını kapatalım. Kıymalı sosumuzun biraz soğuması için bekleyelim. Diğer tarafta pişen patlıcanlarımızı soymaya başlayalım. Patlıcanlarımız bostan patlıcanı olduğu için ilk olarak ortadan ikiye bölelim ve bir bıçak yardımıyla ya da kaşık da kullanabilirsiniz bu aşamada. İçindeki kısımları şu şekilde diderek de çıkartabilirsiniz. En pratik yöntem bu. Direkt kaşıkla içinden sıyırarak da çıkartabilirsiniz. Patlıcanlarımızı bu şekilde kabuklarını soyduktan sonra Kuşbaşı kuşbaşı doğrayabilirsiniz. Diğer tarafta hazırlamış olduğumuz sarımsaklı yoğurdumuzun içerisine doğramış olduğumuz patlıcanlarımızı koyalım. Evet, ikisini birleştiriyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Sarımsaklı yoğurdumuzun içerisine tuz koyduğumuz için ayrıca tuz eklemenize gerek yok. Servis tabağına ekleyelim bu karışımı. Üzerine de kıymalı sosumuzu dökeceğiz. Bir kaşık yardımıyla şu şekilde dilediğiniz gibi süsleyerek servis yapabilirsiniz. Közlemiş olduğumuz biberlerini de yanına koyacağız. Siz çeşitli tarifler deneyebilirsiniz. Domates de közleyebilirsiniz yanında. Kırmızı biber. Biz yeşil biber kullandık. Evet, salatamız servise şu şekilde hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı unutmayınız. Hoşça kalın.